Şimdi de kanyonları, seyir terasıyla muhteşem ilçe Ulubey'e gidelim. Ne dersiniz? Ulubey'i merak edenler ekran başına. Ulubey Belediye Başkanı Veli Koçlu ilçeyi anlatıyor.
Merhabalar, ismim Veli Koçlu, Ulubey Belediye Başkanı. İkinci dönemimizi icra ediyoruz. Ulubey merkez nüfusu 6.000, köyleriyle beraber 12.000 nüfuslu, kendine özgü değerleri olan, insanların geçim kaynağı genelde tarım ve hayvancılık olan son derece şirin ve güzel bir ilçemiz. Tabii bizler 2019 seçimlerinde kendimize bir yol haritası belirlemiştik. Göreve başladığımız andan itibaren birçok alanda yenilikler ve çalışmalar yaptık. İlçemizde en büyük sorunlarından bir tanesi altyapı sorunu vardı. İçme suyuyla alakalı son derece insanların, genelde vatandaşlarımızın serzenişte bulunuyordu. Biz göreve gelir gelmez bununla alakalı ilçemizdeki altyapı sıkıntısını giderdik. Bununla beraber bir arıtma tesisi oluşturduk. Yine aynı şekilde içme suyu depomuzu yeniledik. Geçen sene ilçemizin tamamına, merkezine doğalgaz çalışmaları vardı. Ve şu anda hemen hemen ilçemizin %99'u da doğalgaza kavuşmuş oldu. Önümüzdeki zaman diliminde bununla alakalı yollarda oluşan tahribatlarımızı gidermeye yönelik çalışmalarımız başladı ve devam ediyor, öyle söyleyelim. Bununla beraber tabii ki ilçemizde gençlere yönelik gençlik merkezidir, spor sahalarıdır, ne bileyim halı sahalar, çocuklarımıza yönelik büyük modern çocuk parkları inşa ettik. Kendi elektriğimizi üretmeye yönelik olarak bir ilçemizin standartlarında, büyüklüğünde belediyemizin karşıladığı elektriği üretecek bir güneş enerji santralimizi kurduk. Bununla beraber sosyal alanlarda da tabii ki çalışmalarımız oldu. İnsanlarımıza rahat ve huzurlu bir şekilde yaşam sürmeleri için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz, göstermeye de devam edeceğiz.
Aslında bizim ilçemizi en fazla öne çıkaran kanyonlarımız diyebiliriz. Kanyonlarımız uzunluk olarak 77 kilometre bir uzunluğa sahip ve uzunluk olarak aynı şekilde dünyanın ikinci büyük kanyonu. 150 ile 170 metre arasında oluşan derinliklerle son derece etkileyici bir coğrafyaya sahip. Yine bununla beraber ilçemizde kanyonların bir uzantısında Bilantus Antik Kentimiz var. Burada da her yıl kazı çalışmaları devam ediyor. Biz son zamanlarda işte 2019'dan sonra göreve geldiğimizde ilçemizde kanyonlarda 2015 yılında yapılan bir cam teras vardı. Tabii son zamanlarda Türkiye genelinde cam teraslar yaygınlaştı. Bizim ilçemizdeki 2015'te yapılan cam teras ilkler özelliği taşıyordu. Biz gelen insanlarımızı, ziyaretçilerimizi daha fazla tutma adına kanyonlarda farklı çalışmaları hedefledik. Kanyonlar üzerinde inşa ettiğimiz bir macera parkı var. Son derece etkileyici, heyecanı, adrenali seven gençlerimiz burada çok güzel bir şekilde vakit geçirebiliyor. Kanyonlara da ters evimiz mevcut. Burayla alakalı bir mini Kapadokya hayalimiz var. Yaklaşık 3 yıldır balon çalışmalarıyla alakalı bizim adımıza güzel bir süreç var. Bunu hemen hemen tamamladık biz. Şimdi balon firmalarıyla da görüşüyoruz. Önümüzdeki zaman diliminde ilçemizde balon uçuşlarının gerçekleşeceğinin haberini ve müjdesini sizin aracınıza da vermiş olalım. 16. Kanyon Kültür ve Turizm Festivalimiz var. Bu sene Ağustos 1, 2, 3 günlerinde gerçekleştireceğiz. Dışarıdan misafirlerimizi biz davet etmiş olalım. Çok güzel bir festival gerçekleştireceğimizin müjdesini vermiş olalım. Ulubey özelinde de her zaman olduğu gibi geri dönük 5 yıllık süreçte yaptığımız icraatlar bizim yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Devletimizin desteğiyle, el birliğiyle ilçemize güzel projeleri yapmanın derdi ve gayreti içerisinde olacağız diyorum.